Dikkat etsene. Mahvoldu elbisem.
Ben çok özür dilerim gerçekten, hemen hallet.
Kızım, kırıkları topla. Kusura bakmayın hanımefendi. Siz masanıza buyurun, ben size peçete getireyim. Sen benim başıma bela mısın be? İyi ki geri dön dedik. Her şeyinle zararsın. Ya iki tane bardağı taşıyamıyorsan yapma kızım bu işi.
Patron ben çok özür dilerim gerçekten. Birden böyle geçince çok özür dilerim. Bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Hep aynı terane. Bana bak. O Yağız dil döktü. Kafede çalarım dedi diye işe geri aldım seni. Benim sabrımı taşırma.
Yağız mı?
Eylül. Ben de tam yanına geliyordum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne yapmışım ki?
Patron anlattı. Pazarlık etmişsin. Sırf beni geri işe alsın diye bağlama çalmayı kabul etmişsin.
Ya sen öyle çok üzülünce.
Ya bir de benden saklıyorsun.
Kızacağını bildiğimden.
Niye yapıyorsun o zaman ya?
Eylül. Seni öyle üzgün görmeye dayanamadım. Kötü bir niyetim yoktu. Sadece biraz mutlu ol istedim.
Karışma benim işime.
Ne oldu abi? Niye çağırdın beni?
Ağam gel hele gel. Karabaş dur Karabaş. Ağam bak. Bunu geçerken yolda buldum. Çok masum bakıyordu ya. Bakalım mı, besleyelim mi, ne dersin?
Abi bu çok güzelmiş ama ya. Kurban olurum sana. Abi ama biz buna bakamayız ki. Yani doğru düzgün evde bile olduğumuz yok. Ya köpek perişan olur.
Sen ne dersen o ağam.
Ama bak, istersen sahiplendirebiliriz. Ne dersin?
Sen ne dersen ağam. Ama sokakta kalmasın yavrucak. Sahiplendirelim.
Aynen öyle.
Ha? Karabaş, Karabaş.
Heh, abi. Ya ben çok kaşınıyorum. Yediğimiz bir şey mi dokundu acaba?
Vallahi ağam, ben de seni arayacaktım. Biz galiba uyuz olduk ağam. O enikten kaptık herhalde.
Ah be abi ya. Tam sırasıydı şimdi. Neyse tamam. Hadi görüşürüz.
Ne kaşınıyorsun sen öyle uyuz gibi?
Allah gibisi çok fazla.
Evet, uyuz vakası. Pomat yazacağım. Kaşıntı geçene kadar kullanırsın. Birlikte kaldığın arkadaşların da kullansın. Ayrıca kaldığın yerinde ilaçlanması gerekiyor. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sen yurtta kalıyordun değil mi? Ay, kim bilir kaç kişiye bulaşacak şimdi. Hangi yurtta kalıyordun sen?
Şehrin öte tarafından.
Ha, Kazancılar Yurdu mu?
Evet.
Kötü diyorlardı oraya ya. E tabii ucuz olunca orayı tercih ettin. Aslında aynı fiyata evde bulabiliriz. Hatta bir tane de ev arkadaşı buluruz sana. Daha ucuz olur.
Ha yok. Ya ben orada mutluyum.
Ya hemen kestirip atma işte. Bak hatta bizim evin oralarda da vardı kiralık evler. Uygun da diyorlar.
Tamam. Bir yere bakalım o zaman. Uyuz olmam bir işe yaradı. Beni affettin.